Putin, Rusya'nın hiçbir yerinde güvende olmadığını yavaş yavaş fark ediyor. Ülke şimdi kendi kendine sebep olduğu büyük bir başarısızlıkla karşı karşıya ve bunun nedeni bir Ukrayna İHA'sı ya da füzesi değil. Dün gece Sibirya'nın uzak doğusunda Ukrayna'dan dört bin milden fazla uzakta on bin Rus elektriksiz kaldı. Bu tam anlamıyla toplumsal çöküş, Putin'in göze alamayacağı bir savaşın doğrudan sonucudur. İroni ise acımasız. Rus şehirleri karanlığa gömülürken hükümet çaresizce vatandaşlarından yüz altmış milyar ruble daha almak için elektrik fiyatlarını artırıyor. Bu çaresizlik tam da altı Rus bölgesinin bütçe çöküşünün eşiğinde olmasının sebebidir. Bu da gösteriyor ki Rusya artık NATO tarafından değil, Putin'in kendi beceriksizliğiyle yok ediliyor. Her şey böyle başladı. on bin Rus'un karanlığa merhaba dediği an. Bir bakın. Şimdi öncelikle size bunun Ukrayna sınırından ne kadar uzakta olduğunu göstermek istiyorum. Çünkü bu Putin'in geceleri uykusunu kaçıran bir şey. Haritadan da göreceğiniz gibi burası Ukrayna'dan yaklaşık yedi bin kilometre, yani dört bin milden uzakta. Bu mesafe Putin'in kafasının karışmasının sebebi. Bunun Ukrayna mı yoksa başka bir şey mi olduğunu çözemiyor. Bunun bir drone ya da füze olmadığını biliyoruz. Çünkü Rus radarlarından ya da hatta Rus haber kanallarından bunu öğrenirdik. Ama videoya tekrar dikkatlice bakarsak şehir kararmadan önce gökyüzünde parlak bir ışık patlaması görüyoruz. Bu konu o kadar kafa karıştırıcı ki Rus medyası da haber yapıyor. Putin'in burada Ukrayna'yı suçlayacak kanıtı yok. Bu yüzden eminim suçu NATO'ya atacak. Putin'in böyle söyleyeceğinden eminim. bin dokuz yüz doksan birde NATO Sovyetler Birliği'ne bu adanın her zaman elektriği olacağını garanti etti ve şimdi NATO bu sözünden geri dönüyor. Bu, Rusya'nın Kazakistan'ı işgal etmesi gerektiği anlamına geliyor. Bu, tipik bir Rus mantığı. Şakalar bir yana, kanalın düzenli izleyicileri bilir, bu bir Rus şehrinin ilk kez karanlığa gömülüşü değil. Aslında sadece bu ay iki Rus şehri karanlığa gömüldü. Bunlardan biri Rusya sınırındaki Belgorod, diğeri ise Moskova'ydı. Moskova'da bir bölge elektrik kesintisi yaşadı. Bunun nedeni bir drone ya da füze değildi, yerel yetkililere göre sabotajdı. Şimdi benzer şekilde bu bölgedeki yerel yetkililer de sebebin bilinmediğini ve soruşturmanın hala sürdüğünü söylüyorlar. Şimdiye kadar gördüğüm en komik tweetlerden birini göstermek istiyorum. Ukraynalılar insansız hava araçlarına sebep bilinmiyor adını vermeli.
Bu şekilde her saldırı olduğunda Rusya, rafinerinin sebep bilinmiyor yüzünden devre dışı kaldığını açıklamak zorunda kalacak. Bu da Putin'in toplantılarının böyle olacağı anlamına geliyor. Bakın. Şimdi dediğim gibi Rusya'nın bunu gerçekten Ukrayna'ya atfedecek bir kanıtı yok. Ama size Başkan Zelenskiy'nin ilginç bir videosunu göstermek istiyorum. Tam yirmi gün önce sekiz Ekim'de söylediği bir şey. Ukrayna şehirlerine yönelik Rus saldırılarına karşı simetrik bir yanıt verilmesi planlarını onayladığını çok açık bir şekilde itiraf etti. İşte o açıklama.
Gruşa Doboviç.
Bugün Ukrayna Güvenlik Servisi Başkanı Vasil Malyuk ile operasyonlarımız hakkında iyi bir toplantı yaptım. Servisle bazı planlar üzerinde anlaştım. Rus savaşına karşı asimetrik yanıtlarımız, ayrıca Özel Operasyonlar Merkezi ve Güvenlik Servisindeki askerlerimizin sonuçlarını da görüştük. Onlar, savunma güçlerinin diğer unsurlarıyla birlikte cephede savaşıyorlar. Özellikle Pokrovsk cephesi ve cephenin diğer bölümlerinde.
Ve diğer bölümlerinde.
Cephenin.
Şimdi tabii ki bunun Ukrayna'nın asimetrik tepkisinin bir parçası olup olmadığını kesin olarak bilmiyoruz. Bu yüzden bunun kredisini gerçekten Ukrayna'ya veremeyiz. Ama bunun için yüzde yüz krediyi hak eden bir kişi var. Karanlıkta yaşayan on bin Rus için ve o kişi Vladimir Putin'den başkası değil. Çünkü Ukrayna'nın katılımı önemli değil. Rusların acı çekmesinin tek nedeni Vladimir Putin'in karşılayamayacağı bir işgali başlatmasıdır. Size sadece birkaç gün önce gösterdiğim bu rapora bir bakın. Rusya'daki durum o kadar vahim ki altı Rus bölgesi neredeyse tüm rezervlerini harcadı ve bütçe çöküşünün eşiğinde. Aslında bu rapor yaklaşık bir hafta önce çıktığında bu bölgelerden bazılarının banka hesaplarında sadece iki ya da üç günlük parası kalmıştı. Yani iki üç gün içinde giderleri karşılayacak paraları olmayacaktı. Bu Rusya'daki başarısızlıklarda büyük rol oynuyor. Tıpkı Rus silahlarında olduğu gibi. Rus şehirleri çökmeye başlıyor çünkü Vladimir Putin bu şehirlerin ve vatandaşlarının ihtiyaç duyduğu altyapıyı sürdürmek için paraya sahip değil. Bu rapora bir göz atın. Bütçe açıkları nedeniyle yerel bölgelerdeki yetkililer zaten köşeleri dönmeye başladı. Rus bölgeleri eski asansör yenilemelerini büyük ölçüde azalttı. Ve merhum Büyük Norm Macdonald'ın bir zamanlar dediği gibi bu şehir yetkililerinin büyük bir felaket yaşanması için yaptığı bir planın parçası. Aslında Rusya'daki ekonomik durum o kadar kötüleşiyor ki Rus gazeteleri bile bunu haber yapıyor. Kullandıkları ifadeler insanı depresyona sokuyor. Bir gazete Rusya'nın tüm sektörlerin çöküşünün eşiğinde dengede durduğunu bildirdi. Şimdi bu daha önce hiç duymadığım bir ifade ama sanırım bunu gazetemden duymak ister miyim bilmiyorum. Kendin dinle.
Ancak başka yerlerde para kısıtlı. Moskovski Komsomolets bunu bildiriyor. Rusya Merkez Bankası ana faiz oranını yüzde on yediden on altı virgül beşe indirdi. Ancak ana faiz oranındaki düşüş Rusların hayatını kolaylaştırmayacak, Rusların hayatını değiştirmeyecek. Yine de yarın için bu durum ekonomiye temkinli de olsa biraz nefes aldırıldığını gösteriyor. Nezavisima Gazeta Rus sanayisinin tüm sektörlerinde çöküşün eşiğinde olduğunu bildiriyor. Şirket gelirleri üzerindeki kredi ödemeleri şeklindeki yük yeni zirvelere ulaşıyor. Merkez Bankası'nın sıkı para politikası önlemlerine rağmen fiyat artışları yeniden hızlanmaya başladı. Sanayi durgunluk ile gerileme arasında bir yerde makroekonomik analiz ve kısa vadeli tahmin merkezinden uzmanlar Eylül ve üçüncü çeyrek eğilimlerine ilişkin bir değerlendirmede söyledi. Kommersant Ocak-Eylül döneminde Rus ve uluslararası yeni markaların Rus pazarına giriş sayısının yıllık bazda yüzde üç yüz yetmiş beş oranında düştüğünü bildiriyor. Nedenler: halkın alım gücündeki düşüş ve krediye erişimin azalması.
Şimdi Ruslar Putin'in bizzat çalıştırdığı para basma makinesi yüzünden alım güçlerini kaybederken Küçük Vladimir tam olarak ne yapıyor? Tabii ki onları daha fazla vergilendiriyor. Hükümet elektrik fiyatlarını artırarak Ruslardan bir yüz altmış milyar ruble daha sıkmak istiyor. Ve sonra tabii ki Rusya Enerji Bakanlığı Başkanı benzin fiyatlarındaki artıştan Rusları sorumlu tuttu ve Rusların çok fazla benzin aldığını söyledi ve bu yüzden maliyet artıyor. Bu Rus ekonomisi yüz bir dersi gibi hissettiriyor. Gelecek hafta Vladimir Putin fiyatların yükselmesini Rusların sürekli yemek yemesine bağlayacak. Elbette Vladimir Putin asla suçlu değildir. İyi çar hata yapar mı ki? Ama durum o kadar kötüleşti ki Kremlin televizyonuna kötü haberleri verirken kibar olmaları emredildi. Benzin fiyatlarının nasıl artırıldığını öğrenmek ister misiniz? Son dakika haberi diyerek bugün benzin fiyatı düşmedi mi diyorlar. Kendiniz dinleyin çünkü bu haber değil, komedi.
Benzin hala ucuzlamadı. Evet, burada birkaç sorunumuz var.
Bekle, benzin fiyatı düşmedi, artık bunu kibarca söylemenin yolu bu. Buna zam deniyor, hala olmadı.
Ucuzlamadı. Aslında negatif bir düşüş olmadı. Evet, büyük üreticilerden bahsediyorum.
Rusya kötü haberleri olumlu bir şekilde ele almayı sevdiği için ben de bir deneyeyim. Putin'in üç günlük operasyonu harika gidiyor. Rus ordusu bininci kez birinci gününü yeni bitirdi. İkinci gün başladığında mutlaka haber vereceğim. Evet, bugün sizlere anlatacaklarım bu kadar. Bu arada yakın zamanda bir Substack başlattık. Haberleri okumayı seviyorsanız mutlaka göz atın. İlk link aşağıdaki açıklamada. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.